şekilde buraya oyun yapmadım ya. Ben bu kadar oyuncu olsam TikTok'ta ne? Ya bir sokakta anama bacıma biri sövsün, yemin billah olsun yaşatmam lan onu. Kalkıp burada ne prim verim ne de ailemi onlara yönlendirim diye hep sustum, içime attım ya. Ya bu ne demek ya?
<clears throat> Kafamıza taksaydık burada olmazdık abi ya.
Lan ben seninle düşman olsam, sen ben, ben seninle düşman olsam senin anana bacına sövsünler, ben onu yine alttan vururum.
Güzel insanlar var burada. Tabii canım ya, hayırdır ya.
E bir yaşanmışlığımız var abi yani.
Ben senin an- annene babana anne diyorum ya.
E Allah yukarıda. Bak Allah yukarıda. Ben bu dünyayı hiç ciddiye almam. Bu dünya gelip geçici boş şeyler abi. Seviliyorsak, tanınıyorsak, ünlüysek ne yedi ne değişti abi? Hiçbir şey değişmiyor ki. Ha bazı şeyler mutlu ediyor. Çok sevenim var. Vallahi bazı şeyler çok mutlu ediyor beni. Hep arkamdalar. Yanlışımla doğrumla. Biri gidiyor bir buçuk iki yıllık mesajları çıkarıyor. Biri gidiyor oradan buradan bıçak vuruyor.
Alo. Yayındayım.
Abi ben yayında da diyorum. Gözünü seveyim, kim var kim yok. Ferro abi diyorum. Abi Universal vur abi diyorum. TikTok kullanan bunu yapıyor zaten abi. Namussuzluk mu yapmışım ben? Yo, yapmamışım. Alnımın akıyla buradayım ya.
Lan boş ver ya. Onlar açıklama mı yapacaksın oğlum onlar?
Ya bu benim kaç gündür canımı sıkıyor. Bugün bugün de gördünüz. Yayında o kadar adapte bile olamıyorum ya. <clears throat> Ya çok kötü bir adam olsam vallahi buraları hak etmem ya. Ama dönüştürdüler abi beni. Bu insana dönüştürdüler. Kim hakkımda konuşuyorsa Allah yolunu bahtını açık etsin abi. Kim hakkımda kötü bir şey, aynı çayı içsek bile benim hakkımda kö bak benim hakkımda
Abi Allah sen, sen senin hakkında ne düşünüyorsa Allah onlara bin katını. İyi düşünüyorlarsa bin katını versinler. Kötü düşünüyorsa
benim hakkımda kim kötü düşünüyorsa yanındakine sorsun Mef nasıl biri diye.
boş ver baba.
Vefalı mı vefasız mı, dost mu dost değil mi, adam mı adam değil mi diye.
Biz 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 hayatımızı kendimizi ispatlayarak yaşamadık yani. Boş ver, insanlar bizi ispatlasın. Biz kendimizi ispatlamayalım.
Sustum sustum bak yine adı, adı geçirmiyorum. Hiçbir ad geçirmiyorum.
Kendini ispatlayan hamdır abi.
Şu sosyal medya, şu sosyal medya beni gerçekten adam etti.
Bir adam ettirdiği kadar bir o kadar da yaşlandırdı. Bugün annemle babamla görüntülü konuştum. Babam bana diyor ki oğlum sen ne değişmişsin ya. Verdiğin cevaplar bile değişmiş diyor. Ama ben neye tutunuyorum? Dün babama Allah'a şükür Batı burada. Emekli ettim. Kendi alnımın teriyle emekli ettim adamı. Sizin ne amacınız var abi? Karı kız mı? Ha, karı kız mı amacınız sizin? Benim tek isteğim ailem mutlu olsun oğlum. Benim tek isteğim yanımda olan dostum mutlu olsun. Benim para pul hiçbir şekilde önemli değil. Benim umurumda değil. Para pul umurumda olsa yemin billah olsun daha çok zengin olurum. E karnımız doyuyor mu? Doyuyor. Geziyor muyum? Geziyorum. Tozuyor muyum? Tozuyorum. Ama bir yere gidiyorsam mef geldi diyorlar mı? Diyorlar. Yeter. Bunu parayla satın alamazsın abi. Namını satın alamazsın parayla. Beni bu kadar seviyorlarsa ben olduğum için ya. Ben iki gündür mutluyum abi. Babamı emekli etmişim. Benim arkamda duran dost dediklerim Marul, Onur çıkmış içeriden. E Batu benim yanımda. E biz aç kaldık da Batu'yla da aç kaldık. Kalmadık mı?
Kaldık.
Bir Burger King fotoğrafına baktığımızı biliyorum ya mağazasına. Batu'yla. Aha yüzü burada ya. Yüzü burada abi. Ya ben böyle bir adamsam nasıl böyle bir adam olabilirim ya? O kadar arkamdan atıp tutuyorlar ya.
Baba dostluk öyle onların anlattığı gibi dostluklar değil bunlar.
Dostluk bu değil ya. Ağzımı açıp bir kere bile kötü bir şey dedim mi? Allah herkesin yolunu bahtını açık etsin dedim ya.
Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bak yani bu bedduadır büyük ihtimal de onlara. Herkes kalbinin ekmeğini yesin.
Yapmayın abi.
Bak şu an beddua ediyorum ha. Böyle güzel bir şey söylerken beddua ediyorum.
Yapmayın abi.
Allah kalplerinin ekmeğini yemeyi nasip etsin onlara.
Ben her zaman istiyorum ki benim yanımdaki adamlar benden daha iyi olsun ki ben de heyecanlanayım. Ben de hırslanayım ya. Olmadı hiçbir zaman. Olmadı. Hep bir kıskançlık. Hep bir menfaat. E ben zamanında, aha yüzü burada, gel baba. Zamanında senin arkandan konuşmadım mı?
Burada mı?
Konuştum. Neyden?
Bunu chat de biliyor yani bazı kişiler.
He. Sen de konuştun. E ne oldu baba?
Ne, aynen öyle olabilir.
Ne geçti elimize? Ama şu şurada, aha Allah da yukarıda, o kadar kişi de burada.
Final final. <laughs>
E şu an aramız bozulsun. Namus meselesi olmadığı sürece bozulsun aramız. Olmadığına da kefilim. Olmaz da ölene kadar. Kalkıp senin hakkında Batu hain dersem Nerede kaldı ki Batu benim adamlığım?
Ha, anladın mı? Bu
Nerede? Batu vefasız. Nerede kaldı benim adamlığım?
biz vefayı biliriz baba, boş ver.
O kadar yedik içtik, yedirdin, içtim. Yedirdim, içtim.
Aynen öyle.
Şükür.
Anana ana dedim, anama ana dedin yani.
E şükür deme, şükür.
Aynen.
E yarın sen benim yanımda olma, ben şurada iki üç dakika üzülürüm. Gelir burada işimi yaparım. Mecburum baba.
Mecbur, mecbur abi.
Mecburum.
Ailen için sonuç olarak. Bunu insanlar anlamıyor galiba.
Ama şunu unutmuyorlar.
İnsan...
Benim benim gerçekten düşersem de kalkarsam da yanımda Batu olmay- olacağını hiçbir zaman unutmuyorlar.
<laughs> Vardım çünkü abi. Düşüktü vardım.
Batu hep vardı. Batu hep vardı.
Yüksektim vardım.
Ha.
Düşüktüm vardı. Yüksektik vardık. Hani bu değişmez abi.
Vardı.
Allah'ın izniyle değişmez.
Vardı baba. Bir sosyal medya mecrasına uyup, bir kitleye uyup, bir hediye uğruna uyup, al baba sıralama üçüm. Şükür de geç. E hak ediyoruz ki sıralama üçüz. Döndük oğlum, döndük. iki üç gün yoktuk diye bu kadar yapmayın ya. Hele ki bu kadar değer verdiğim kişiler yapmasın ya. İnanın yemin olsun yarım saat üzülürüm sizin için. Çünkü benim ailemden değerli değilsiniz abi. Benim ailemin ayakkabısı etmezsiniz. Ki ben ayakkabılarımı bir hafta giyer atarım ona göre. Ona göre. Bu saatten sonra kim kimi yıkarsa abi.
Boş ver.
Yık yıkabiliyorsan. Çıkar neyimi çıkarabiliyorsan. Hiçbir şey yıkmaz beni bu saatten sonra. Çünkü ben artık bir TikTokçu değilim. TikTokçu değilim. Çalışan adam akıllı bir sanatçıyım. Benim arkamdan kim A demişse bile çıkar onu on beş bin kişinin önüne. Altına sıçmazsa şerefsizim ya. Kim neyi başarabiliyor bu hayatta? Neyi başarabiliyor? Neyi başardınız da siz bu hayatta benim hakkımda konuşuyorsunuz? Lan ben İstanbul'a ilk geldiğimde cebimde dört yüz lira para vardı lan. dört yüz lira. İlk İstanbul'a geldiğimde. Beni kimse ünlü etmedi. Kimse beni ünlü etmedi. Ben yüz defa aklımdan geçti Adana'ya dönmek. Döndüm mü? Neler yaşadım. Dibi de gördüm bu sosyal medyada. Anama bacıma kadar sövdüler lan burada benim. Alp iyi bir dost. Alp iyi bir dost. Alp iyi bir dost. Alp'i seviyorum. Çok seviyorum.
Çok seviyorken şimdi dur demem nasıl olsa bir gün anlar.
Yok, hiçbir şekilde takmıyorum abi. İnsanın bazen zoruna gidiyor. Gidiyor.
Ay.
Bırakma beni
Keşke diyorum ki hep bir yanlış yapsaydım da arkamdan o kadar konuşsalardı.
<laughs> Geçen öyle dedik lan, bir yanlışımız olsaydı da.
Ha bir yanlışım olsa da vallahi.
Baba insan kötü sözü bile hak etmek istiyor da.
He vallahi umurumda olmasaydı ya bu kadar söylenen sözler. Neyim lan, ananıza bacınıza bir namussuzluk mu yaptım? Yanıma getirdiğiniz kızlara yan gözle mi baktım? Yanıma bir kız geliyordu, ben o gün parkta uyuyordum lan. Parkta uyuyordum lan, parkta parkta. Yanıma bir kız geliyordu, ev, ev, aynı evde yaşıyorduk. Bir kız geliyordu diye ben parkta uyuyordum lan. Ben mi vefasızım? Ben mi adam değilim? Değilim abi o zaman. Ben adam değilim o zaman. Böyle yaptıysam ben adam değilim.
Baba konu adamlar geldi.
Ha ben kalkayım abi.
<laughs>
E bu kadar şey başarmışsak bil ki adamız.
Allah korusun arkamızdan adam falan derler, kötü hissederiz. <laughs>
Vallahi ya.
Adam.
Burada
Adam kelimesine yakıştırın kendinize.
evet evet evet.
Hayır bak Antalya'dayım, İstanbul'a dönünce de evim yurdum belli. Adam olun. Ha, bak bu kadar da net konuşuyorum.
Gerek gerek
Adım Batuhan Yılmaz. Adam olun.
gerek yok abi. Yani beni sosyal mecrada vurmaya çalışmayın. Evim yurdum belli abi. İstanbul Bayramoğlu'nda yaşıyorum. Ya Tuzla Bayramoğlu'nda yaşıyorum. Gelin abi. Kime ne yanlışım olduysa gelsin. Adam akıllı özürümü dileyim. Adam akıllı özürümü dileyim. Yanlışım varsa. E ama Allah yukarıda da benim kimseye bir yanlışım olmadı. Kime olabilirim ben yanlış yanlış bir ins- yanlış yaptılar diye ben bir insana yanlış yapamadım ya. Hep kaçtım. Hep yok olmaya çalıştım. Biz böyle gördük oğlum babamızdan. Ha biz böyleyiz. Benim yanımdaki insan benden daha çok bilinsin, tanınsın, sevilsin, para kazansın. Benim gururumdur abi bu ya. Mutluluğumdur ya. Ben bu kadar şeyi bilmem etmem abi. Aa baba da abi de burada. Benim bu platformda tek abi dediğim adam da burada. Fero abi. Aa Fero abiye sorun abi. Gördü, tanıdı, biliyor beni. Kime ne yanlış yapmışım ki ben? Oğlum ben babamı emekli etmişim lan. Ben hayallerime kavuşuyorum lan. Ben şarkıcı yolunda il- Beni neyle bağlıyorsunuz ya? Beni neyin tehdidini edebiliyorsunuz?
Ben bu mecrada beni seven herkese sözümü tuttum. Ne namussuzluk yaptım, ne şerefsizlik yaptım. Ne de birinin arkasından konuştum. Hep dedim, Allah herkesin yolunu bahtını açık etsin dedim. Cebimde yüz lira varsa elli lirasını sağa sola verdim. E beni bilen biliyor abi. Ben böyle bir adamım. E çünkü ben babamdan böyle gördüm. Böyle gördüm. Çizgimi aşamıyorum. Ben bana yanlış yapana kalkıp konuşmam. Unut geçsin abi. Unut geçsin. Lan ben neleri unuttum lan bu sosyal medyada. Neleri unuttum, neler yaşadım lan. Neler yaşadığımı az çok biliyorsunuz. Benim annem, hadi beni düşünmeyi geç. Abi sen annem babamı hiç mi düşünmüyorsun ya? Hiç mi düşünmüyorsun bu adam, yani bunun çocuğun ailesini biliyorsunuz abi ailemi. Ben ailem için ağlayıp geberen bir adamdım lan. Benim hayalim babamı emekli etmekti lan. Emekli etmekti. Ettim şükür. E bunun emekli etmişim. Mutluluğunu sizde yaşasaydım abi. Senle yaşasaydım. Çok doldum abi, çok yorgunum, çok. Çok yoruldum. Herkes tarafından bıçak yemekten çok yoruldum. Çok yoruldum ya, bir tebrik mesajı ya. Lan bu kadar başarıyorsun, ediyorsun. Kime dost dediysem arkamdan mı vurur lan? Bu kadar mı vurursunuz ya? Ya bir teşekkür et ya. Ya bir tebrik et yani, affedersin, bir tebrik et. Uyumadığım günleri biliyorum ya. E ne için? Yemin billah olsun sağa sola çıkayım da aha mef gelmiş, aha adam gelmiş, aha kral gelmiş demesi için değil. Bir nam yapmak için ben burada değilim ya. Benim hayallerim var oğlum. Benim rahmetli dedeme verdiğim sözler var. Beni bilen biliyor lan. Hiçbir şekilde ağlamam. Hiçbir şekilde ağlamam. Neymar Meymar oyun değil. Ben buraya tüm samimiyetimle oturuyorum abi. Tüm samimiyetimle. Tüm samimiyetimle burada oturuyorum. Anlatabiliyor muyum? Tüm samimiyetimle oturuyorum. Ki ben bu sosyal mecraya bir gün hayallerimi başardıktan sonra hayatımda biri olursa tanıtırım. Yoksa tanıtmam. Zaten dilim bir defa yandı. Eyvallah.
Ne oldu be oğlum?
Eyvallah abi.
Abi gereken o kadar açıklama yap yap dediniz. Bu bir açıklama değil veya birine söylediğim bir şey değil. Genel olarak söylediğim bir şey. Benim bir sorunum yok hiç kimseyle. Ha zoruna giden de gitsin. Tek dostum Batuhan Yılmaz. Tek dostum. Bacımla aynı odaya koyabileceğim adam bile Batuhan Yılmaz. Yani kimin zoruna gidiyorsa gitsin bu saatten sonra. Ben ağlıyorsam bu adam ağlıyor. Ben gülüyorsam bu adam gülüyor. Düşünsenize ben bugün on birde uyanmışım. Adam dışarı çıkıyor bana yemek getiriyor. İçecek getiriyor. Yayınım var ha, ben çıkamıyorum. Konsere gidiyoruz. Arkamda Batuhan Yılmaz. Destek çıkıyor. Hadi oğlum yaparsın. Hadi Mef. Herkes senin için gelmiş buraya. E bu adam da kıskanmaz mı ya yeri gelince? Beni kıskanıyor mu? Kıskanırsın elbet.
Ya bir gün kıskanırsan bin lira verir bana da beş bin bana. <laughs>
Ama ne yiyorsak beraber, ne içiyorsak beraber. Neyimi eksik ettim sizden?
Lan oğlum neyi kıskanayım da. Hayatta her şeyi görmüşüz abi.
Neyimi eksik ettim ben dost dediğim adamdan?
Geçirmişiz.
Arabam arabası, evim evi, hayatım hayatı. Kimsenin de özel hayatına girmeyin. Burada eğleniyoruz. Eğlenmeye bakın. Burası eğlence platformu dediğim gibi.
Aynen öyle abi. Burada herkes ekmeğinde ya.
Bir gün, bir gün hayatımda biri olursa yanıma alırım. Arkadaşlar bu benim kız arkadaşım, haberin olsun derim. Ki ben yayına başlamalardan önce benim kız arkadaşım yok. Konuştuğum bir insan yok. Halen yok. Var mı Batuhan? Allah kitap aşkına.
Abi olabilir sen deli.
Ha, olabilir.
Yani yanlış anlamayın abi. TikTok'un en yakışıklı adamı burada oturuyor. Hani genç, takılır, eder. Yapmıyor muyuz abi? Hepimiz yapıyoruz. Takılamaz mı bu adam? Hayırdır ya?
Konuşmuyorum bile hiçbir kızla.
Sizi geren ne ki burada? Adamın oğlum yakışıklılığı mı kıskanıyorsunuz? İzlenmeyi mi neyi? Bir şey olur da neyi kıskandığınızı bilin ya önce.
Evet. Teşekkür ederim.
<laughs> Baba biz de çok kıskanıldık zamanında. Çok kıskanıldık. Hani biliyorum bu şeyleri. Boş ver geç abi. Onları ne kadar konuşursan it yürür kervan yürür abi. Budur.
İt itle aslan aslanla gezer.
Hmm.
Bize bir şarkı söylemesin mi ya?
Olur reisim.
Ay inanmıyorum. Merhaba.
Merhaba abla, ne haber?
Merhaba.
Merhaba abla, ne haber? Sesim geliyor mu?
Ha, şimdi geliyor. <laughs> İyiyim, sen nasılsın Mev?
İyi abla, çok şükür. Allah'a şükür. Nasıl gidiyor hayat?
Çok şükür. İyi gidiyor. Sizi gördüm, daha iyi
Abla Vesbur
oldum.
Baba hoş geldin Vesbur Baba. Aa abla bize bir güzel... Abi bir ekranlara tıklayalım, bir hediyeleri salalım, biri oturalım ya. iki üçü alalım bir. Abla bize bir güzel bir şarkı ya. Özledim ya.
Ne yapalım? Tamam. Hadi söyleyelim.
Vallahi özledim.
<laughs>
Vesbur abi.
O zaman şarkı biraz böyle şey olsun. Giderli böyle bir şey olsun. Yalanıyla, dolanıyla, zararıyla, ziyanıyla çekip gittin, ödenmemiş hesabınla,
Vesbur abi.
hesabınla fark etmez,
Hesaplaşırız.
hesaplaşırız. Dünya küçük, karşılaşırız. Fark etmez, hesaplaşırız.
Abi şarkı dinle. Abi biri oturalım, biri abi. Herkese paylaşın yani.
Dünya küçük,
Biri oturalım.
karşılaşırız. Fark etmez, hesaplaşırız. Dünya küçük, karşılaşırız. Fark etmez, hesaplaşırız. Dünya küçük, karşılaşırız. Teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar.
Abi hız görevi geldi. Oğlum bu lafı demeyi özledim lan. Gökçe yayında mı?
Valla bilmiyorum ki. Bu arada şunu söylemeyeceğim, e, söylemeden edemeyeceğim.
Gökçe yayında mı?
Mef, herkese Allah senin gibi bir dost nasip etsin.
Buyur abla. Estağfurullah ablam, estağfurullah.
Gerçekten e, ben enerjilerimizin çok benzediğini düşünüyorum. O yüzden de iyi ki seni tanıyorum. E, aynı şekilde
Teşekkür ederim abla. Allah razı olsun.
Batuhan da aynı şekilde. Çok seviyorum sizi. Çok teşekkür ederim. Allah her zaman sizin yanınızda olsun. Kalbinize göre versin inşallah.
Teşekkür ederim ablam. Allah razı olsun. Demene göre.
Sıradaki şarkı Batuhan istesin.
Ee,
Abla benim ne isteyeceğimi biliyorsun.
ne lan? Abla Gökçe'yi de bir alalım mı P K'dan sonra, olur mu?
Olur.
Bayağıdır özledim yayın açmayı. Bir dibine kadar vuralım.
Tamam, tamam. Bu arada gözlerin şişmiş biliyor musun?
Var mı?
Yani o kadar uykusuzsuz ki belli, çok belli yani.
Abla uy- uy- çok uykusuzum ya.
Aynen.
Çok uykusuzum ya.
Aynen. Ama iyice güzelce dinlenebilirsin artık. İçimiz rahat bir şekilde.
Abla inşallah ya. Vallahi çok kötü zaman, çok kötü günler geçirdim ya. Bir de içten, dıştan, sosyal mecra.
Evet evet. Çok haklısın. O kadar haklısın ki.
Evet, evet. Hiç hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Sadece kafa dinlemek istiyorum.
Olsun. İnsanlar kendilerini böyle zamanlarda gösterir, belli eder.
Evet, evet. Maalesef.
Senin yanındakiler eee, sana yeter. Burası, buradaki dostların sana yeter. Yanındaki kalanlar da sana yeter.
Çok az, çok az dostum var abla. Çok az, çok az. Beş parmağını geçmez.
Bence çok seven var ya. Gerçekten çok var.
Çok, çok az dostum var. Vallahi beş parmağını geçmez. Yemin olsun.
Olsun. Yani sevenin çok öyle düşün. O kadar çok sevenim var ki.
Abla, P K'yı bir iptal edelim. Gökçe'yi alalım. Bekliyormuş bizi.
Ha tamam peki.
Ha bize bize bir güzel şarkı. Gökçe'yi bir alsana abla.
Dur bir dakika. Bakayım. Davet ediyorum hemen.
Dur. Söylüyorum atsın.
Hı, evet.
Neyse.
Ya çok güzel. <laughs>
Kucağımdan düştü bugün bu güzellik.
Nasıl düştü?
Yemeklere atlıyor artık. Tutamadım bir an. O güzelim.
Evet.
Gökçe'cim nasılsın? Tekrar görüşmek o kadar güzel ki. <laughs>
Burcu ortamın harika olmuş bak. Allah.
Selamünaleyküm.
Abi aleykümselam.
Aleykümselam. Merhaba.
Öncelikle öncelikle birkaç şey söyleyebilir miyim Mahir'e?
Tabii.
Mahir biz yokken e, bizim şarkıları olsun, e, bizim adımız olsun, bir kez olsun ağzından düşürmemişsin. Allah razı olsun kardeşim. Teşekkür ediyorum senden.
Abi bununla ilgili ben de sana bir şey söyleyeyim. Ee, valla ben tabii istiyorum. Mesela bu Son Yaz'ı ben ilk defa arkadaşlardan duydum. Biz seviyorum mesela.
Ne soruyorsun?
Son Yaz var ya, fon müziği.
Ha.
Açayım mı abi, açayım mı?
Saddam abi hoş geldin.
Hatta dur dur.
İşte bu abi. Ya chat sürekli söylüyor abi. Görüyorum sen de arada geliyorsun yayınlara. Ee, sürekli istiyorlar. Ben de kıramıyorum. Yani eğer bu konuda e, sıkıntı olursa açmam yani.
Abi e, son yazı açabilirsin. Sıkıntı yok. Son yaz bizim bir affedersin bayrağımız oldu resmen.
Evet. Ee, hoş geldiniz.
Abiler güzel bir şarkı, güzel bir... E...
Burcu abla merhaba.
Merhaba Mahir, memnun oldum. Bu arada ben de sürekli Gökçe'nin Sersem'i dinledim biliyor musunuz? Çok özledim çünkü.
Biz Sersem'i hep dinliyoruz artık.
Evet, biz de Sersem'i çok dinliyoruz ya.
<laughs>
Çok güzelsiniz.
Abi e, ben bir şey daha söyleyebilir miyim ya?
Teşekkür ederim.
Abi.
Şimdi e, bunu e, bir daha söylemeyeceğim. E, çünkü benim için çok önemli. Rüya hoş geldin. Mef abi, e, Mehmet Fidan benim için çok önemli bir insan. Burada yüzü var diye söylemiyorum. Çünkü yayınlarda sürekli söylediğim bir şey. Bunu da son kez söyleyeceğim. Mef abi tesadüfen tanıştığım bir insan. Ve benim i- iki buçuk üç yıllık TikTok hayatım boyunca elimden tutan tek insan. O yüzden yok de, eyvallah.
Teşekkür ederim. Ne alakası var?
Yok yok alakası çok var abi. Çünkü ben iki buçuk sene buralarda emek verdim ama hiçbir şekilde emeğin karşılığını alamadım. Maddi olarak asla, manevi olarak.
Abim, abim kalbin, kalbin temizse elbet bir kapı açılıyor. Ben değil başka biri de olabilirdi. Bunlar olur.
E, evet.
Çok kasmana gerek yok. Sadece gerçekten vefayı bil yeter. Benim için önemli olan bu.
O konuda da o konuda da kesinlikle kendime kefilim. <laughs> Ben vefalı bir insanım.
Yani ben çok kefil, ben çok kefil gördüm.
Hatta
Üstüne alınma bu meclisten dışarı. Hepsi de sırtımdan vurdu ama halen ayaktayım şükür.
abi inşallah zamanla her şey e, daha net olur. O yüzden e, sonunda şöyle getireyim.
Ya hayır, bizim, bizim bir beklentimiz yok.
Ben
Biz işimizi yapıyoruz sonuçta. İşimiz de sevildiği için, ha işimiz de sevildiği için.
ya biliyorum abi.
Yani tabii e, ben her zaman paylaşımcı bir adamım. Her zaman. Benim umurumda olmaz zirve olmak. Hiçbir zaman. Yani yalnızlık Allah'a mahsustur. Ellerinden tutacağım adam olsun. Estağfurullah. Senin güzel bir yeteneğin var ki mesela Burcu da öyle olsun. Gökçe de öyle olsun. Gökçe'yi de ilk gördüğümde sadece şarkı söylüyordu ama bir yetenek var. Ve çok güzel bir insana sahip. Çok güzel bir insan Gökçe.
Evet, takip ediyorum.
Yani ben ben bunlara bakarım abi. Yoksa benim birinin elinden tuttuğum değil ki. Ben yayınımı alırım, konuk ederim.
Biliyorum abi. Biliyorum. O yüzden bak e, ya, <laughs> yo, yo, işin makara kısmına da geleceğim de.
Terbiyesizlik yapma. <laughs>
O yüzden sana gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ederim abi. Gönülden söylüyorum.
Demene gerek yok abi. İşini yap ya. Ben mutlu olurum, gurur duyarım ya. Ne demek?
Eyvallah abi. Sağ olasın.
Keşke, keşke daha çok izlenesin.
Ya çok güzel örneklerimiz var.
Evet, Gökçe ablayla düet yaptık biz. Gökçe ablayla hemen.
Çok güzel örneklerimiz var. Mahir bak senin söylediğine çok kısa bir şey ekleyeyim. Çok güzel bize örnekler var değil mi burada? Yani e, bizim örnek alacağımız çok güzel insanlar var.
Evet, evet.
İyi ki varlar.
İyi ki varlar gerçekten. E, tamam.
Ya Burcu abla, ölümlü dünyada yaşıyoruz.
Efendim.
Bu kadar kasmaya gerek yok bence ya.
İşte herkes sizin gibi değil.
Bence de.
O yüzden anladın mı?
Yani herkes farklı yaşamış veya farklı anasından babasından farklı bir e, terbiye almış diyelim bunu.
Abi şu ego var ya, ego. Ego insanı bitiriyor be abi.
Nefret ederim. Nefret ederim. Bir tek Gökçe'ye egom var. <laughs>
<laughs> Ah be abi. Abi vallahi. Keşke bizim de ego yapabil...
Ondan da bir tek ben zaten başa çıkabilirim.
Ondan da o başa çıkıyor. <laughs> Gökçe bu da mı oyun lan?
Keşke.
<laughs>
Bu arada benim bir açıklama yapmama gerek yok. Ben gerekli şeyleri eee, şu an zaten çer çöp benim artık chatimde yok. Kendi kendine temizlenmiş. Ya kendi kendine benim chatim hallediyor benden önce. O yüzden eee, hiçbir sıkıntı yok yani Mef.
Evet.
Bizlik bir sıkıntı yok.
Yok bizlik ne sıkıntı olabilir ki? Sen benim her zaman imkansız crush'ımsın. <laughs>
<laughs> Aa evet, bir de o var abi. İmkansız crush yazıp durdular. Ben de diyorum lan ne bu? Sonra biri yazdı ki Allah rızası için.
Evet.
Biri yazdı. Dedi ki ya abi dedi imkansız crush diye bir şey var, o Gökçe abla dedi.
Bak şimdi. Mahir. Ee, hiçbir şekilde her şey bazen kurgu olabilir ama benim hayatımda veya bizim hayatımızda hiçbir şekilde hiçbir şey kurgu değil. Ki duygular bir oyun parçası olacak kadar şerefsiz bir insan değiliz. Anlatabiliyor muyum? Duygu bu hayatta en çok önemli olan bir parça. Ve biz bunu
Abi.
İzleyici nerede makara yaptığımızı